Merhaba, ben Elif Girgin Harmancı. Ee, Y G A yolculuğum iki bin on üç yılında başladı ve şu an Y G A Ofis'te e, Global Impact High School ve College programlarından sorumlu olarak çalışıyorum. E, Y G A Lise programı her sene o yıl seçim sürecinin ilk aşaması olan Y G A zirvesi başvurularıyla başlıyor. E, Üç aşamalı bir seçim sürecinin sonrasında da yirmi beş öğrenci bir senelik programa katılmaya hak kazanıyor. Bu program dünyadaki sorunlara duyarlı, bu sorunların kök nedenlerini araştırma cesaretine sahip ve tek başına değil bir ekiple teknoloji tabanlı inovasyonlar hayata geçirmeyi hedefleyen, bunu yaparken hem kendini sürekli geliştiren aynı zamanda da ekibini geliştirmeye istekli, e, lise öğrencileri için tasarlanmış bir program. E, Ivy League okullarıyla işbirlikleri içeren çok değerli rol modellerin katkılarının olduğu, e, bu yıl aynı zamanda da e, öğrencilerini burslu kabul edecek bir program. Gençler programa katıldıklarında Bilim Seferberliği projemiz kapsamında çift kanatlı sosyal etki, e, psikososyal destek, bilimsel içerikli uygulama ve gönüllü moderasyon, e, gibi eğitimler alarak deprem bölgesindeki ve aynı zamanda tüm Türkiye'deki çocuklarla buluşup Y G A Bilim Atölyelerinde sorumluluk alıyorlar. E, dünyada ilklere imza atan Y G A mezunlarından mentorluk alma, bilim, sanat ve iş dünyasından rol modelle tan-, modellerle tanışma imkanı elde ediyorlar. E, bu programı başarıyla tamamlayan gençler aynı zamanda da Y G A girişimleri ve, e, Y G A ofis projelerinde de, e, sorumluluk alma fırsatı, e, elde edecekler. E, Y G A aynı zamanda Rise for the World bursunun da, e, Türkiye'deki aday göstericilerinden biri. E, Y G A Lise programı ile ilgili daha detaylı bilgi almak isteyen, e, gençlere de önerim, e, Y G A'nın YouTube kanalına bakmaları, e, oradaki proje videolarını izlediklerinde programla ilgili, e, daha da detay bilgi edineceklerdir.